Bugün
tam altı ay
on iki gün
oldu ve
ben
bu süre zarfı içinde
günden güne
sana aşık oldum.
Her şey seninle. Öğrendim.
Seninle yaşadım.
Seninle mutlu oldum.
Sen bana. Bu dünyada
bilmediğim ne var? Öğrettin.
Herkes yanımdan.
Gitsin ama sonuna kadar.
Sadece sen kal. Diye.
Bu videoyu hazırladım.
Benden ne kadar?
Uzakta olursan ol.
Kalbim hep senin yanında.
Tanımadığım insanlar. Benim yerime sana.
Bu cümleleri söylerken ben de yavaş yavaş kulağına fısıldıyordum.
Ömrünün sonuna kadar benimle olur musun?